Şu ev sanki çok bariz geldi buraya. Ben burayı soyacağım. Lan uyuyor. Allah! Sen kimsin lan? Bekle lan, sen hırsız mısın? Gel geç birazcık laflayalım ya. Abicim ne alaka, sen de mi hırsızsın? Neyse geçeyim oturayım. Ah. Ee kardeş, sen niye bu evi soymaya geldin ki? Başka ev yok muydu? Ya abi ben de bilmiyorum. Başka ev bulamadım ben. O yüzden buraya geldim be abi. Ha, iyi yapmışsın. Şimdi kasamın şifresini söyleyeceğim sana. Bütün paralarım orada. otuz bir altmış bir otuz bir. İstediğin kadar alabilirsin kardeşim. Tamam. Abicim çok kolay oldu ama neyse ben alayım. Şimdi kasan şifresi otuz bir altmış bir otuz bir. Açayım. E abi burada para yok. Abi taşak mı geçiyorum? Burada para yok. Allah Allah. A abi nerede kalmıştık kardeşim?